Çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün genel kurulumuzu e, hayırlısıyla yaptık. Tabii gergin bir e, genel kurul süreci e, içerisinde oldu ama ben buradaki çok e, çiftçilerimizden, üyelerimizden yine özür diliyorum. Ama maalesef tabii bu gergin süreci içerisinde geçmesinin sebebi de kırk günden beri hep sürekli bizim İzmit Ziraat Odası veya yönetimine, ilgili idare kurumlarına hep atılan alçakça iftiralar bizim çok e, üzdü derinden. Ama bunların hepsi asılsızdı. E, gördünüz siz de burada e, doksan sekiz delegemizin kendilerini de bir liste çıkartamayarak kendilerini listeden çekildiler. Ve buradaki delegelerimizin hep kendi teveccühüyle biz yine bugün e, görevimizin başındayız. İnşallah hayırlısıyla e, çiftçilerimizin hizmetinde bulunmaya devam edeceğiz. Ve bugüne kadar yaptığımız ve e, görevlerimizi aynı şekilde hiç aksatmadan, ben bugüne kadar hiç çiftçilere kapımı kapatmadım. Öyle de bir ahlak huyum olmadı. Ama maalesef kendilerinin farklı niyetlerde buraya gelmeleri e, sürekli e, burada çiftçilerimizin gözünün önünde bir kargaşa çıkartmak gayeleri. Ama biz bunları da e, yine hoşgörüyle karşılıyoruz. Kendilerine de teşekkür ediyorum ben. Yapacak bir şey yok. Hepimize, çiftçilerimize hayırlı olsun diyorum.